Vize daha kolaydı ama değil mi lan?
Yo, aynıydı bence.
Vizen kaçtı senin?
Hangisinin vizesi ya? Fatih?
Ne?
72 mi?
Hangisinin vizesi?
Hangisi?
Haklar ilişkiler mi?
Bu diyor, ben demedim.
He.
Ben de fark etmez kardeş.
Ne kadarmış tanesi?
Hı?
Dur ben veririm, ben hepsini veririm ben. Tutma zaten.
Ne kadarmış tanesi?
Yok.
Al bak bunlar bu senin.
Oğlum sorsana tanesini.
Bir saniye dur.
Fotokopi mi? Orijinal mi? Fotokopi.
Bu fotokopi. Fotokopi daha güzel çıkmış ama.
Ya.
Video mu çekiyorsun lan?
Ver benimkini.
Selçuk. Seni seviyorum.
Efendim.
I love you.
Benim?
İdari yargıyı göster kaç para tuttuğunu.
Aytekin'in yanına gidelim.
Selçuk.
Ne?
Gelsene. Oğlum beni çekseydin keşke lan sınavda.
Çekiyoruz ya şimdi. Onu idari yargıda çekeceğim.
Sınavda.
Aytekin fotokopi çektirecek misin?
Çektireceğim ya. Saat Hadi gidelim tamam.
Seni bekliyoruz. Hadi.
Ali'cim kardeşim hadi gidelim. Görüşürüz inşallah. Kendine iyi bak.
Görüşürüz hocam. Görüşürüz.
Gel gidiyoruz abi.
Gidiyoruz tamam.
Abi harbi çekiyor musun?
Yok şaka. Deneme çekişi.
Ne? Yakına girme abi.
Yakından girmeyeyim, uzaktan çekeyim Aytekin.
Fatih vermiş.
Fatih sen mi?
Aytekin sen benim defter notlarımı çektirecek misin?
Al abi.
Çektireceğim ya. Bu kimin?
Bu sende dursun da biraz nerede alayım şimdi.
Bu olmayan hafta. Fatih sağ ol.
Tamam ya. Cansel yeter. Defter notlarına gerek yok o zaman. Tamam Cansel aldı değil mi?
Mehtap Kaya, Mehtap.
Bizim olmayan anahtarı 2 haftada sonunda
Mehtap Kaya.
Öyle öyle olsun bakalım.
Cansel'den al.
Ama sade o bende var.
Biz boşuna mı getirdim lan ben o notları?
Onun fotokopisini çektirelim.
Tamam onu da çektir. Abi yanındaysa çektirelim o zaman.
Benim yanımda değil. Selçuk'unkini çektir. Değişmeli okuruz.
Milli görüş.
Tamam o zaman olur.